Ödemiş Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları Başkanı Ayşen Kaya Görgülü ve Yönetim Kurulu tarafından bu sabah Taypark'ta birlik, beraberlik ve dayanışma kahvaltısı düzenlendi. Kahvaltıya Ödemiş Belediye Başkanı Mehmet Eriş ve eşi Selma Eriş, Ödemiş Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Hamdi Halis, İzmir Büyükşehir Belediyesi Ödemiş Yerel Hizmetler Koordinatörü Hikmet Güriş ve sahada gece gündüz çalışan partili kadınlar katıldı. Toplantıda Başkan Eriş, hayatımızda kadınların önemine dikkat çekerken Türkiye gündemine de vurgu yaptı.
Hani Mustafa Kemal'in deyişiyle tek kanatla uçmak mümkün müdür? Kanadın birisi kadınsa birisi de erkek. Gençlik de bunun gövdesidir. Öyle benim aklıma geliyor. Daha uygun oluyor. Hayatın içinde her alanında, özellikle evden başlayıp dönüşüne kadar her alanda varsak, yalnız seçim değil, seçime hazırlık aşamasında da o beraberliği yaşattığımız sürece başarı gelecek. Türkiye'nin yaşanan durumları herkes tarafından izleniyor. Ama biraz daha arkasını aramalıyız. Son medyaya düşenler, muhalefetin bas bas bağırdığı, ettiği, gazetecilerin yazdıkları gündem olmazken birisi çıkıyor bir konuşuyor ki Türkiye'yi allak bullak ediyor. Dışarıda da bu anlamda eğer bu söylenenler gerçekse rezil oluyoruz. Ne yazık ki hiç de hoş şey değil. Dileriz ki devlet bunun karşılığını gerektiği gibi doğru olarak ülkeyi zora sokmadan e, yanıtını da verir. O bizim dışımızdaki bir olay ama yerelde başarı kadın olmadan mümkün değil. Toplumda siz de biliyorsunuz, onun için zaten kadın hakları var. Kadınlar günü var, ne erkekler günü var, ne de erkek hakları var. Çünkü hakka, korumaya, korunmaya ihtiyacı olan bir kesim, toplumun en büyük kesimi, yarısı kadın. Bu nedenle biz de yerel yönetim olarak e, öncelikle önümüzdeki günlerde yerelde sağlığı öne çıkarmak, kadınlarımızı yaşadıkları yerde onların hem toplumdaki şiddet, evdeki şiddet ve diğer istismar olaylarını da yerinde bulmak, çıkarmak, konuşmak, onları irdelemek, sosyolog ve psikolog arkadaşlarımızla onların var olan görünmez dertlerine derman olabilmek için alanda da daha çok kadın çalışan arkadaşlarımız olacak. Her kesime vuracak. Sorunu olan, derdi olan, dertlenen, çare arayan kadınları hiçbir siyasi ayrım yapılması mümkün mü? Asla değil.
Cumhuriyet Halk Partisi Ödemiş Kadın Kolları Başkanı Ayşen Kaya Görgülü, partiye gönül veren tüm yoldaşlarına teşekkür etti.
İyi ki varsınız. İyi ki Cumhuriyet Halk Partisi kadınlarımızsınız.
Hepinizi çok seviyorum. Üyelerimize ücretsiz kahvaltı yapmak istedik. Ve partilerimizin bize bağışladığı paraları biriktirdik. Ücretsiz kahvaltı yapacaktık. Bir türlü izin alamadık. Para duruyor. Sonra dedik ki öğrencilerin tablete ihtiyacı var. Biz ne yapalım bunu? E, tablete dönüştürelim. Kahvaltıyı gene yaparız dedik. Artık e, üç tablet alabildik paramıza. Ve e, sevgili yönetim kurulu üyem Serap ve sevgili eşi Bülent bize birer tablet bağışladılar. Beş tabletimiz oldu. Bu tableti dağıtmak için e, belediyemizden e, görevli olan Onur e, arkadaşımızdan dedik ki siz bunun e, kimin ihtiyacı olduğunu, çünkü oraya talepte bulunuyorlar. Bize dedim e, beş kişi e, aile verin. O çocuklara tablet götürelim. Belediyemize de teşekkür ederiz. Bize beş e, öğrenci ismi verdiler. Gittik onları e, verdik. Çok mutlu oldular.